Herkese merhabalar. Almanca öğreniyorum da kelime hazineni genişlet serimizde 4. gündeyiz. Bugün yine sizlerle yeni bir isim, bir sıfat ve fiil öğreneceğiz. Sizlerden ricam, aralıklarla tekrar edeceğim. Lütfen öğrendiğiniz yeni kelimeleri, isimleri, cümleleri bir deftere not yazın. Çünkü 30 gün gerçekten iyi bir süre yeni bir şeyler öğrenmek için. Evet, bugünkü kelimemiz, ismimiz, 12. yeni öğreneceğimiz kelime der Aufzug, asansör demektir. Çoğul olarak da die Aufzüge, asansörler. Der Aufzug, die Aufzüge. Cümle içindeki kullanımını görelim. Der Aufzug ist kaputt, deshalb nehmen wir die Treppe. Der Aufzug ist kaputt, deshalb nehmen wir die Treppe. Asansör bozuk, bu yüzden ya da bu nedenle merdivenleri alacağız, merdivenleri alıyoruz şeklinde kullanabiliriz. Burada cümleye de kısa bir gramatik olarak değinmek istiyorum. Der Aufzug ist kaputt düz bir cümle, fiil ikinci sırada. Daha sonra deshalb ana bağlaçlardan bir tanesi, ana cümle bağlaçlarından. Bu yüzden bu nedenle anlamını verir ve hemen arkasından fiil alır. Daha sonra özne ya da bir kişi zamir varsa o gelir ve cümle sıralaması bu şekildedir. Sıfatımız nedir? Çok güzel bir kelime. 13. kelimemiz selbstständig. Selbstständig, bağımsız, kendi kendine yeten gibi anlamlara gelen bir sıfattır. Güzel bir kelimedir. Şimdi örnek cümlemizi açalım. In zwei Jahren möchte er selbstständig arbeiten. In zwei Jahren möchte er selbstständig arbeiten. 2 yıl sonra o kendi işini kurmak istiyor. Yani bağımsız çalışmak istiyor anlamına geliyor. Selbstständig arbeiten, bağımsız çalışan, kendi işinde çalışan, kendi kendine yeten anlamına geliyor. Ve bu şekilde cümlemizi kullandık. Burada in zwei Jahren dedik. Çünkü neden? Eğer tek yıl olsaydı ein Jahr şeklinde yazardık. Ama birden fazla yıl olduğu zaman en ekini eklememiz gerekiyor. In zwei Jahren ya da in drei Jahren şeklinde olması gerekiyor. Fiilimiz nedir? Hızlı geçiyorum. Çok uzun anlatacak bir şey yok. Çünkü zaten belirttiğim gibi aslında bu videolar en fazla maksimum 5 dakika olması gerekiyor bence. 14. kelimemiz fiilimiz verb bekommen. Almak, elde etmek anlamına geliyor. Üçüncü tekil kişiye göre çekimi Präsens'te bekommt, Präteritum'da bekam, Perfekt olarak da hat bekommen olarak geçmektedir. Ama biz bunu okurken biraz önce benim okuduğum gibi hat bekommen demiyoruz, bekommen. E'yi biraz I gibi daha ince okuyoruz. Şimdi 3 zamanı göre de çekimini farklı cümle örneklerinde inceleyelim.
Lisa bekommt jeden Tag viele E-Mails. Lisa bekommt jeden Tag viele E-Mails. Lisa her gün çok sayıda ya da Lisa her gün birçok e-posta alıyor, mail alıyor anlamına geliyor cümlemiz. Burada bekommt olarak Präsens'ta şimdiki zamanda bir cümle kullandık. Peki Präteritum'da nasıldı? Bekam olarak yazacağız. Ich'e göre çekimliyoruz. Ich bekam letzte Woche einen Brief aus Berlin. Ich bekam letzte Woche einen Brief aus Berlin. Ben geçen hafta Berlin'den bir mektup aldım. Präteritum'da neydi bizim kuralımız? Burada düz bir cümle. Bekam'ı yazdık ikinci sıraya. Tekrardan bir fiile ihtiyacımız yok. Lütfen dikkat edin. Farklı şekilde einen Brief akuzatif aldı ya da Berlin kullandık, aus edatını kullandık bu şekilde. Son olarak Perfekt zamandaki kullanımında hat olarak kullanıyoruz. Haben yardımcı fiilmiş görevini görüyor. Herr Müller hat gestern einen neuen Computer bekommen. Herr Müller hat gestern einen neuen Computer bekommen. Bay Müller dün yeni bir bilgisayar aldı anlamına geliyor cümlemiz. Burada da dikkat edin lütfen, belli fiillerde hatırlatacağım. Burada evet Perfekt hali ama Perfekt demek her zaman başına GE ya da ortasına GE eki getirilecek demek değildir. Burada bu seride bol bol bu şekilde örnekler vereceğim. Gördüğünüz gibi bekommen fiili de hiçbir şekilde GE eki almıyor geçmiş zaman yaparken. Evet, bugün sizlerle birlikte dördüncü günümüzü tamamladık. Sizlerle beraber der Auszug, die Auszüge ya da sıfat olarak selbstständig öğrendik. Fiil olarak da bekommen fiilini öğrendik. Beşinci günde yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.